La yestevil kaidune minel müminin. Benim çok etkilendiğim ayetlerden bir tanesidir bu. Bu ayet indiğinde la yestevil kaidune minel müminine vel mücahidune fi sebilillah. Bak ayet müminlerden bahsediyor. Hristiyanlardan ve Müslümanlardan, Yahudilerden ve Müslümanlardan değil. Bizzat Müslümanlardan. La yestevil kaidune minel müminine. Bak ayette Allah açıklamış, mini beyaniye getirmiş. La yestevi eşit olmaz benim yanımda. El kaidune kaide oturanlar, minel müminine müminler iman etmiş. O da cennete gitmek istiyor ama oturuyor. Oturanlarla vel mücahidune fi sebilillah. Allah yolunda cihat edenler aynı değildir. Ben bunlara aynı muamele etmeyeceğim diyor. Bu ayet inince ne oldu? Abdullah İbni Ümmü Mektum geldi hüngür hüngür ağlıyor. Dedi ya Resulallah siz şimdi savaşa gidiyorsunuz. Benim beni Medine'ye görevli bıraktınız ama bu ayet ne diyor? Hüngür hüngür ağlıyor. Bu ayet diyor ki ee, oturan müminlerle sabaha kadar namazla kılsan Allah yolunda cihad eden müminler aynı değildir. Ya Resulallah ben ama olabilirim. Gözüm görmeyebilir ama ben de ordunun arkasından gerisinden geri hizmet. Ben de çalışırım. Ben de cihat ederim. Beni ne olursun Medine'de çoluk çocuğumla beraber bırakma. Görüyorsun değil mi? Peygamber buyurdu ki ya Abdullah sen ata binemezsin, kılıç sallayamazsın. Yani tamam geri hizmet yapacaksın, onu da yapamazsın. Önünü görmüyorsun ki. Amasın. Yani elin kolunda olmasa da bir elinle bir şey yapacaksın ama gözün görmüyor. Ama ayet böyle demiyor dedi ya Resulallah. Efendimiz sustu. Bak ayetin orta bölümü yoktu ilk geldiğinde. Abdullah İbni Mektum hüngür hüngür ağlıyor. Ya Resulallah ben de geleceğim diyor. Ama olabilirim. Bu sefer ayet işte gayru ulud darare Hazreti Cebrail getirdi de o ayet tamamlandı. Onu peygambere dedi ki bu iki kelimeyi o araya koy. Bu sefer ne oldu ayet? La yestevil kaidune minel müminine gayru ulud darari. Engelliler hariç onlar Allah katında sorumlu değildir. Ayeti gelince tamam. Adamı görüyor musun? Gökten ayet indiriyor adam. Adam gökten ayet indiriyor. Biz bir yağmur, bir damla yağmur indiremiyoruz. Tamam dedi. Şimdi rahatladım dedi. Ya aziz kardeşlerim, onun için yani bu dini mübin İslam için Müslümanlar, başta hocalar, bizler koşturacaksın kardeş. Gündüz öyle koşturacaksın ki o sohbetten, o emri maruftan, o dersten ona koştura koştura terleyeceksin. Gündüz ter dökeceksin. Ümmet için, halk için, millet için gece yarısı da seccadeye kapanıp gözyaşı dökeceksin. Bitti mi? Bitmedi. Böyle yaşanan bir ömrün sonunda da damarlarında taşıdığın kanı bu uğurda döküp şehit olacaksın. O zaman işin hakkını vermiş olacaksın.